Oo. Hoş geldin Asya. Babam az biraz fenalaştı. Seninki de yok. Hemşireye kahramanlık peşinde. Onu benden kaçırdı. Kartal'dan haberim var. Ben ona değil. Sana geldim. Lafa bak. Sonra ben kötü niyetli oluyorum. Senin akıbetini babanla konuşmaya geldim. Konuşun tabii canım, konuşun. Anca konuşursunuz. O İskender Alpan'a söyle, ilaçlarını tam alsın. Malum gergin günlerdeyiz. Allah muhafaza. Kalbinin sağlam olması lazım. Söyle ona, sadece bakarım. Bana bak, bir 18 yıl daha içeri girmek istemiyorsan uslu duracaksın. Kartal'la didişmeyeceksin. Yoksa karşında beni bulursun. Tarzını sevdim. Eskiden sümüklü bir kızdın ve yetiştirmişsin kendini. Seninle ortaklık kurmaya karar verdim şu an. <laughs> Aşağılama yok. Gerçekten güldüm. Lafıma gelirsin Asya. Sen onların nerede olduğunu bana bul. Gidip hemşireyi elinden söküp alayım. Sen de elini kana bulamadan kartalını alırsın. Ben de istediğim alırım. Kartal zaten benim. Emin olma. Çocukluğunda da öyleydi o. Kime nasıl baktığını ben çok iyi bilirim. Ah. Bence güzel teklif. Sen <laughs> bunu bir düşün. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.